Güzellik tanrıçası Venüs'ün kontrolündeki kadın, terazi kadını. Venüs güzellik, aşk ve zarafet, sanat tanrıçası. Dolayısıyla da işte bu bütün güzel vasıflar terazi burcuna yansıyor. Eğer bakarsanız güzellik kraliçelerinin burçlarına çoğunlukla terazi burcunda olduğunu görürsünüz. Hakikaten güzel ruhlu insanlar, güzel yüzlü, güzel fizikli insanlar terazi burcundan çıkıyorlar. Terazi bir denge burcu. Hep tartışılır ya dengesi var mıdır yok mudur diye. Ama hakikaten bir denge unsurudur. Özellikle ailesi için, çevresi için. Herkesin uyum içinde, ahenk içinde yaşamasını ister. Hiçbir zaman kavgadan, şiddetten, çirkinlikten, basitlikten hoşlanmaz ve bunlardan kaçar. Azıcık ses tonu yükseldiğinde terazi burcu yok olmuştur, göremezsiniz. Kıskançlıkları anlamaz. Flörtçüdür. Terazi burcu kadını bu kadar güzelken, bu kadar çekiciyken elbette ki etrafında bir dolu insan olacaktır. O da bunu kullanır. O dişiliğini, o cazibesini çok güzel kullanır. Etrafındaki insanlarla flört etmeyi çok sever. Ama kendine layık birisi olmalı ki ancak evlensin. Çok zor seçer. Seçene kadar herkesi dener, anlar, tartar. En sonunda karar verir. Karar verdiği noktada da artık vazgeçmez. Hata yapma riski çok azdır. Başak Burcu eleştirir demiştim. Seçer. Terazi Burcu onun seçtiklerini de seçer. O daha bir daha elemeden geçirir. Dolayısıyla en sonunda karar verdiği kişi hakikaten en doğru kişidir onun için. Dolayısıyla da kararından kolay kolay da vazgeçmez. Evi son derece güzeldir. Estetik değerleri çok güzel olduğu için. İyi bir annedir. İlişkileri çok güzel kurar. Sosyal ilişkilerinde de, eşinin ailesiyle olan ilişkilerinde de, arkadaş ilişkilerinde de son derece dikkatli ve titizdir. Oldukça da başarılı olur ve sevilir de. Onlara hayran olmamak hakikaten mümkün değildir.